Bugün seninle arabaları puanlıyoruz. En beğenilen arabalar en son karşına çıkacak. Bakalım senin favorin hangisi? Videoya geçmeden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. Bu arabayı nereye yerleştirirdin? Bu zor bir soru. Bu arabayı nereye koyardın? Haydi Mercedes hakkında konuşalım. Umarım videoyu beğeniyorsundur. Nissan hakkında ne düşünüyorsun? Zor bir seçim. Yavaştan pahalı arabalar gelmeye başladı. Bu araba hakkında ne düşünüyorsun? Bu arabayı nereye koyardın? Şimdi sırada Volvo var. Audi'yi nereye koyardın? Toyota hakkında ne düşünüyorsun? Bu araba yüksek puan alsa gerek. Bu arabayı hangi sıraya koyardın? Buraya kadar geldiysen yorumlarda belirt. Sence bu araba iyi mi? Sanki filmden çıkmış gibi bir araba. Bu arabayı hangi sıraya koyardın? Bu arabayı nereye yerleştirirdin?
Bu araba yüksek puan alsa gerek. Elektrikli arabaları sever miydin? Bu yeni bir araba gibi gözüküyor. Bu arabayı hangi sıraya koyardın? Bu arabayı nereye yerleştirirdin? Bu bayağı pahalı bir araba olsa gerek. Sanki filmden çıkmış gibi bir araba. Sanırım en iyi arabalara geldik. Bu benim favori arabam. İşte herkesin hayalindeki o araba. Eğlenceli içerikler ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.